Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi akciyerleri bitmiş olan bir ishal canımız vardı sokakta. Dondimiz. Bir de diğer şurada göstereceğim arkadaşlar. Beyaz bir kedimiz var. Onun da antibiyotik, genel antibiyotik iğnesini yapacağım. Domdimize şöyle veterinerimizden başka bir antibiyotik aldık arkadaşlar. Canımızı çok zor zapt ediyoruz. Şöyle bugün ikinci günü, 3 gün boyunca vurulması gereken bir antibiyotiğimizi aldık arkadaşlar. Onu vuruyoruz. Arkadaşlar bu canımızın durumu çok kötü. Hiç zapt edemediğim için şöyle size zar zor da olsa göstereceğim. Salya sümükten nefes alamıyor. Akciğerleri tamamen bitmiş durumda. Bir de şurada bir yavrumuz var arkadaşlar. Onu da göstermeye çalışacağım. Şu canımız. Ona da şimdi genel antibiyotik iğnemizi getirdim. Ona da bugün iğnesine başlayacağım. Arkadaşlar aşırı bir balgamı var. Gözlerini bile açamıyor. Canı şöyle göstereyim. Tekrar birazdan diğer canımızın da iğnesini yaparken bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Dondimizin ise yarın da 3. iğnemize devam edeceğiz. Arkadaşlar eğer sonuç alamazsam bu yavrumuz için de şu an yapabilecek hiçbir şeyim yok. Biliyorsunuz ki tümörlü canım bir yanda tümörüyle boğuluyor. Diğer genel antibiyotikle iğnelerine nefes aldırmaya devam edeceğim. Çünkü hiç kimse ne tahliline ne bu canın tedavisine hiçbir şekilde destek olmadı, olmuyor. Arkadaşlar tek başıma yetmem imkansız. Yüzlerce sokaktaki canlara da yetişmeye çalışıyorum. Allah aşkına hiçbir şey yapamayan paylaşım yapsın.